Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Almanya büyük bir ekonomik ve siyasi kriz içindeydi. Halk Versailles Antlaşması'nın ağır koşullarıyla boğuşuyordu. Bu kaos ortamında Adolf Hitler güçlü bir liderlik ve ulusal gururu yeniden diriltme vaatleriyle sahneye çıktı. Milyonlarca Yahudi ve azınlık toplama kamplarında sistematik olarak katledildi. Nazi rejimi Almanya'nın ekonomisini canlandırdı. Ancak bu büyük bir askeri hazırlık için maskeydi. Fabrikalar silah ve tank üretimine odaklandı. Nazi Partisi gençleri hedef alarak kamplarda ideolojik eğitim verdi ve onları savaşa hazırladı. 1939'da Almanya Polonya'yı işgal ederek 2. Dünya Savaşı'nı başlattı. Blitzkrieg taktikleriyle hızlı zaferler kazandı. 1945'te Berlin harabe halindeydi ve müttefikler şehre yaklaşıyordu. Hitler bir sığınakta hayatına son verdi ve 3. Reich sona erdi. Savaşın ardından Nazi liderleri insanlık suçlarından yargılandı. Nürnberg duruşmaları hesap verebilirliğin küresel bir sembolü oldu.